Çok teşekkürler. Tabii çok heyecanlıyız bugün. Biraz önce basın toplantısında anlattığım üzere Ülker yıllardan beri, kurulduğundan beri aslında sporla iç içe. Hep sporcuyu destekliyor. Federasyonla, Türkiye Futbol Federasyonu'muzla yakın bir ilişki içerisinde yıllar bazında çalışıyoruz. Geçtiğimiz dokuz yılda da futbol köyleri bir organizasyonumuz vardı. O köylerden yetişen yaklaşık elli öğrencimiz, futbolcumuz e, profesyonel kulüplerle sözleşme imzaladı. Yine elliye yakın sporcumuz milli takımlara yükseldi. Bugün aslında bizim önemsediğimiz bir konu daha var ülke olarak. O da kadınların toplumun her alanında yer alması, kız çocuklarına fırsat eşitliğinin sağlanması. Bunlar bizim için çok önemli konular. Ee, bu sayede ülkemizin daha da ileriye gideceğine inanıyoruz. Ve e, bu yüzden de kız çocuklarımıza bir fırsat eşitliği sağlamak için e, bu projeye başladık. Kız çocuklarımızın futbol köyleri, aslında geçmişte yaptığımız futbol köylerinin teknolojinin imkanlarını da yararlanarak dijital hale getirilmesinden ibaret ama bu sayede dünyadaki tüm Türk kızlarına ulaşabileceğiz. Ee, ve bu sayede e, U on beş milli takımında hem genişletici, havuzunu genişleteceğiz hem de daha yetenekli oyuncuları bulma şansına sahip olacağız. Bu anlamda çok heyecanlı ve mutluyuz bugünkü lansmandan dolayı. Evet, o, o projede dokuz yıl yaptığımız için çok ciddi bir tecrübemiz vardı. Dolayısıyla oradaki tecrübelerimizi bu projeye yansıtmak bizim için çok önemliydi ve yansıttık. Ee, şu anda işte bugün lansman başladı. İnşallah binlerce kız çocuğunu o havuza sokup milli takımlarımızın altyapısını genişletmeyi planlıyoruz. Bizim projelerimiz sürekli var. Yani sporla ilgili çok projemiz var. E, sponsorluklarımız var. Biraz önce söylemiştim, e, erkek milli takımının sponsoruyuz. Kadın A milli takımının ana sponsoruyuz. E-spor milli takımının ana sponsoruyuz. Dolayısıyla sporla ilgili projelerimiz her zaman devam ediyor. Ben bu yeteneği olan, futbola ilgisi olan genç kızlarımıza bu projeyi kaçırmamalarını öneriyorum. Çünkü fırsat eşitliği açısından teknolojik olarak milli takım antrenörümüze, teknik direktörlerimize, yöneticilerimize ulaşabilecek bir değerlendirmeye girebilecek bir yapı, altyapı gerçekten çok önemli. Dolayısıyla eğer futbola gönül verdilerse bu fırsatı kaçırmasınlar derim.
iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir yani alfa kuşağını kapsayan bütün dünyadaki kız çocuklarımıza aslında bir fırsat tanımaya çalışıyoruz. Neden? Günümüz çağında çocuklar teknolojiyi çok iyi kullanıyor ve teknolojiden de ayrılmak istemiyorlar. Biz de dedik ki neden futbola olan ilgilerini arttırmayalım, neden futbolla, e, teknolojiyi birleştirmeyelim dedik ve bu güzel proje hayata geçti. Buradaki en büyük amacımız şu, sadece Türkiye içinde değil tüm dünyadaki Türk olan kız çocuklarımızı kadın milli takımımızın çatısı altında toplamak istiyoruz. iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir doğumlu bütün kız çocuklarımız bizim göstermiş olduğumuz yönergelerle videolarını yükledikten sonra bizler milli, kadın milli takım teknik heyeti olarak oradan bir geniş kadro seçeceğiz. O geniş kadrodan sonra da belirli sayıdaki oyuncularımızı U on beş milli takımına entegre edeceğiz. Bu neden önemli? Bu birincisi kız çocuklarına bir fırsat eşitliği tanıma adına çok önemli. Kadın futbolu son zamanlarda göstermiş olduğu yükseliş ve ivmeyle beraber artık altyapısını çok daha net kurmalı ve altyapıdan yetiştirdiği oyuncularla yükselişe devam etmeli. O yüzden bu projeyi çok önemsiyoruz ve biz de, e, çok kıymetli buluyoruz. İpucu şu, kesinlikle pes etmesinler, video çok kötü oldu, beni seçmezler demesinler. Biz her gelen videoyu izleyeceğiz, tek tek inceleyeceğiz. Hiç önemli değil, nerede yaptığının hiçbir önemi yok. E, nizami sahada yapmasının hiçbir önemi yok. Her zaman söylüyoruz, futbol iki taş bir topla çok rahatlıkla kurgulanabilen bir şey. Getirsinler pet şişelerin arasından drill yapsınlar. Sokak arasında güvenli ortamda yeter ki o topu sektirsinler. Biz hepsini değerlendireceğiz. Önemli olan o videoyu yükleyip bizlerle buluşmayı sağlasınlar. Artık kadın futbolu ülkemize görünür hale geldi. Her zaman söylüyorum, görünmediğiniz ortada var olamıyorsunuz. Teknolojiyi, sosyal medyayı, iletişim kanallarını çok iyi kullanmak gerekiyor. Bu projenin amaçlarından bir tanesi bu. Genç kızlarımıza da şunu söylemek isterim. Ne yapmak istiyorlarsa yapabilirler, pes etmesinler. Toplum onlarla birlikte yükselişe geçecek. Biz kadınlar toplumun olumlu yönde değişmesini sağlayacak ana unsurlardan bir tanesiyiz. Yeter ki kendilerine güvensinler. Mutlaka herkesin hayatında engeller çıkıyor. Önemli olan pes etmeden o engelleri aşabilmek. O yüzden bizler onun her zaman yanındayız. Genç kızlarımız bizlerle buluşacağı günü beklesinler.